Çalışma ortamlarının güvenli ve sağlıklı olması, çalışanların sağlık ve güvenlik riski taşımaması bakımından Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından başta altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu ve İş Ekipmanlarını Kullanımda Sağlık ve Güvenlik Şartları Yönetmeliği olmak üzere çok sayıda yasal düzenleme çıkarılmıştır. Çeşitli işletmelerin kullandığı birçok tesis, tesisat, makine ve araç gereçlerin belli dönemlerde muayenelerinin yaptırılmaları bir zorunluluktur. Zorunlu olarak yaptırılması gereken muayeneler şunlardır. Makinaların güvenlik muayenesi, forklift, vinç, platform, transpalet, caraskal, mobil vinç, araç kaldırma lifti muayeneleri, kazanlar ve basınçlı kaplar muayenesi, asansör muayenesi, topraklama elektrik panosu muayenesi, katodik koruma ölçümleri muayenesi, paratoner kontrolleri muayenesi, görüntü ve titreşim kontrolleri muayenesi. Periyodik kontrol muayene hizmetleri için markamız Turkcelt'le çalışabilirsiniz.